Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden Undertale 4. bölümle devam ediyoruz. Tam kaldığımız yerdeyiz. Canımız biraz gitmişti. Orada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugün karşımıza neler çıkacak. Ondan önce videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bunun için diyorum sürekli. Evet, yeni bir bulmaca. Bir taş var şurada. Ama altındaki yazıyı okuyalım. Bütün X'leri O'ya çevir. Sonra da düğmeye bas. X'leri O'ya çevir. Sonra da düğmeye bas. Ne? Tuzağımı nasıl atladın? Ve daha da önemlisi bana hiç kaldı mı? Abi bıraktım diyelim ya. Gerçekten mi? Vay be. Demek ev yapımı makarnanın tadını karşı koyamıyorsun. Beni paylaşabilmek için üzülme insan. Ben usta aşçı Papyrus, sana istediğin kadar makarna yapacağım. Teşekkür ederim. Keşke yeseydik ya. Ama yiyemiyorduk ki. Kardeşim geçen çorap koleksiyonumu yapmaya başladı. Ne kadar üzücü. Bazen ne yapardı merak ediyorum. Ya onunla ilgili böyle havalı bir adam olmasaydım. Tamam. Artık bizi bıraktı galiba. Ha, bize bulmaca şey yaptı. İnsan. Nasıl söylesem. Buraya gelmen çok vakit aldı. Bu yüzden bulmacayı geliştirmeye karar verdim. Karları benim yüzüme benzeyecek şekilde ayarladım. <laughs> Şimdi çözüm daha farklı. Ve her zaman gibi tembel kardeşim etrafta yok. Sanırım demek istediğimi endişelenme. Endişelenme insan. Ben muhteşem Papyrus bu çıkmazı çözeceğim. Sonra ikimiz de ilerleyeceğiz. Bu arada bulmacayı çözmeden serbest. Sana cevap vermeye çalışacağım. Şurada ne yazıyor? Bütün X'leri O'ya çevir. Sonra da diyor. Ha. Şimdi bu bir bulmaca. Şöyle şunu yaparız. Şöyle, şöyle. Abi anladım da. Bak. Şöyle gidiyoruz. Şurayı açıyoruz. Şura, şura, şura. Şura, şura, şura. Şuraya basma. Şura, şura. Şuna bas. Geri çekil. Heh. Çok iyi. Vay, çözdün. Arkadaşlar ben bu bulmacalar bayılırım ve oyuna bayıldım bu arada. Ve bunu niye oynamamışım? O zaman sonraki bulmacayı seveceksin. Belki senin için çok kolay olur. Tamam. Üstten niye geçiyorsun? Alttan geçeyim.
Bu kadar hızlı çözdün, bravo. Yardımım bile gerek kalmadı. Bu harika. Çünkü hiçbir şey <laughs> yapmak istemiyorum gibi bir şey oldu. Hey, işte insan. Bu bulmacaya bayılacaksın. Muhteşem. Şu kareleri görüyor musun? Düğmeye bastığım anda renk değiştirmeye başlayacaklar. Her rengin farklı bir işleyişi var. Kırmızı karelerden geçilmez. Onların üzerinden yürüyemezsin. Sarı kareler elektrikli, seni çarpacaklar. Yeşil kareler alarmlılar. Eğer üzerine basarsan bir canavarla savaşmak zorundasın. Turuncu kareler turuncu kokulu, seni enfes kokmanı sağlarlar. Mavi kareler su dolu. İstersen yüzerek geçebilirsin ama eğer turuncu kokuyorsan piranhalar seni ısıracaktır. Aynı zamanda eğer mavi karelerin yanında sarı kareleri varsa seni çarpacaklar. Mor kareler kaygan. Bir sonraki karelere de kayarsın. Şu var ki kaygan sabun limon gibi kokuyor. Piranhalar sevmediğin bir koku. Mor ve mavi sıkıntısız. Son olarak pembe kareler hiçbir şey yapmıyorlar. İstediğin gibi üzerine bas. Nasıldı? Anladın mı? Anladım. Hayır. Tamam. Sanırım kendimi tekrarlayayım. Aa, arkadaşlar hemen geçiyorum. Bekle. Ha, hatırlamıyorum diye. Tamam. Şimdi daha iyi. Açıklamayı anladım. Evet, şimdi anladım. Harika. O zaman sonra bir şey. Bu bulmaca tamamen rastgele. Bu düğmeye basınca bulmacayı daha önce hiç görüntülenmemiş bir tane bile çözümü bilmiyorum. Tamam. Ne oluyor? Gidemiyorum. Aman tanrım, gözlerim kanıyor. Lan. Aha. Ne oldu? E pembe. Pembenin üstünden geçebilirim. Sen mi yaptın lan? Aslında deminki spagetti kardeşime göre kötü değildi. Yemek derslerine başladığından beri kendini çok geliştirdi. Hatta devam ederse seneye yeni bir şeyler bile yapabilir. Makine çalıştı, çalışmıyor. Bozdu makineyi. Gel lan. Tamam tamam, bir şey yok. Köpek var. Lütfen köpeği sevin. Tamam, sevelim. İçini azimle doldurdu. Kaydedelim. Seviye 6'ya geçtik. Sen nesin? Bir köpek koşturucu. Ne? Hislerini ifade edebilmek için bir kardan köpek yapmaya çalıştı. Ama yaptıkça can giderek arttı. Boynu uzadı ve uzadı ve kar eklemeye devam etti de etti. Ta ki izlemek üzücü bir hale gelene kadar. Kaçıramadım. Tamam. Aa, hepsi şimdi tamam. Aa, aş. Lan şans yazıyor. <laughs> Sans. Sansmış pardon. Kerem çok kızıyor ona. Ha, şimdi şuraya geçelim.
He. Dur şu şeye basayım. Şuraya basayım bir daha yenilensin. Anladım. Tamam. Bir dakika. Öncelikle şuradan geçelim. Abi aşağı düştüm gene. Burası zor olacak arkadaşlar. Biraz bekleyin. Çözeceğim. Şimdi uzaktan bir bakalım. Şuradan gidersek düşmüyoruz. Şuradan şuradan yani şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Nasıl yapabiliriz? Şuradan şuradan şuradan. Şurası şöyle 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 şöyle. Hah tamam buldum. Şuradan gittim. Aşağı gittim. Sağa gittim. Üste gittim. Döndüm. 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 Üste çıktım ve gittim. Hepsini kare yap diyordu. Evet, başardım. Azıcık bakınca ormana mı girdik? Gidiyoruz. Üstüm kar doldu lan. Gene girdim. Bakayım. Harbi, harbi ev çıkıyor. <laughs> Hop kar taneleri. Bu neymiş? Bir kar topu pofuduğu. Burada köpek mi var gene? Hav. Ne kadar küçük bir köpek evi. Şu niye ayrı? Aha. Kuyruğu çıktı. Lan. Gel lan buraya. Ama bu sevimli kesin bizi öldürecek ya. <laughs> Dememle bir oldu. Bu büyük bir köpek. Ama sevimli bir köpekten. Eylem, büyük köpek, sev. Havayı sevdim. Aa. Peki oyna. Salyalı salyalı yüzüne yalı. Ha mavi olunca geçiyoruz. Tamam. Oyna. Tüh be. Abi şöyle uzaktan yapacağız. Peki bu büyük köpeği insaf haline bıraksak. Bağışlayamıyoruz. Eşya yapamıyoruz. Savaşalım. Ama bu küçük bir köpekti ya.
Tamam. Buraya kaç biliyorum. Sevilmiyor. Ben bunu kurtarmak istiyordum. Hah. Bir tane daha yersek bu arada ölürüz. Ama o öldü. 80 TP ve 60 altın kazandık. Keşke sevseydik ya. Köprü var. Yıkılıyor mu köprü? Lan bu köprü nasıl ayakta duruyor? Aha. Kesme kesme. Dikkat. Ölümcül dehşet daveti. Ne? Gizli sözcüğü söylemen aktif olacaklar. Topar. Dikkat et, uçacaklar, kusacaklar, kesecek, bilmem ne olacak. Bak bir zafer şansı olacak. Hazır mısın? Çünkü ben başlatmak üzereyim. Başlat. Lan köpeği asmışlar. Evet. Aktif değil hala. Bu zorluk belki de insan yenmek için fazla kolay. Evet, bunu kullanmalıyız. Ben standartları olsa bir adaletli ve tuzakları tuzakla hazırlaktı. Ama bu yöntem çok açık, hiç klasik değil. Geri çekiyorum. Ya ben de savaşacağız sanıyorum ya. Sen neye bakıyorsun Papyrus? İçin bir kesin zafer daha. Mihehehe. Hehe. He ve. Gülmeye bak ya. İskelet iyi birisi gibi o. Mavi atakları anladığımdan emin olurdum. Tamam. Karaltan'a hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bir kayıt noktası güzel. Kaydet. Ay. Heh. Seviye 7 kaydettik. Şu sandığa bakalım ne var. Evet. Ya şurada kardan adam parçasını neyse koymuyorum. Peki buraya girebiliyor muyum? Girebiliyorum. Selam. Satın al, sat, konuş, çıkış. Satayım. Aa, satamıyorum. Eğer paranı dolarlar ve kullanılmış bandajlar harcarsa anında iflas eder. Satın al diyelim. Sert eldiven, erkeksi bandana. Ya bir şey almayacağım. Çıkış. Yine bekleriz. Öbür tarafta aynı mı? Merhaba. Karaltından hoş geldiniz. Karaltı Hana. Bir gece 80 altın. Bir kalalım ya. İşte odanın anahtarı. Yatağını sarıp sarmalısın. La horluyorlar ya.
2 dakika kaldı. İşte paran iade. Gece kalmayı düşünürsen bana geri dönebilirsin. Kaldık, horluyorlardı. Kaç çıktık. Bu neymiş? Şehrin diğer ucunu yürümek istemiyor musun? Karaltının tünellerini deneyin. Gayet etkili hazırlanmışlar. Tamam. Şuradaki kadın mutlu gözüküyor. Neden bilmiyorum ama tüyleri diken diken ediyor. Aa, çok huzurlu ve sessiz. Normalde şu köpeklerden biri minik tarçın kovalar durur. Benim hediyem var mı? Bir ağaç. Bazı hediyeler Noel Baba'dan başka. Burası neresi? Oo, ortama bak. Alevli malevli dayı var. Gerek yok. Gezmeye. Burada ne yapacağım bilmiyorum. Kütüphane. Bir ev. Buraya gidelim. Buz kütlesi gidiyor üstten. Bu mesela neymiş? Mesela girdim. Ta şurada mı çıkıyor? Tamam. Güzelmiş. Aynen. Bir daha yürümek zorunda kalmıyorum. Peki ha, buraya gelip burada bir şey yapmamız lazım. Dükkana baktık. Üst tarafa giden bir yol vardı. Oraya gidelim. Hop. Bunlarla konuşmayacağım ya. Ha, bu kabadayı abi. Buranın koruyucusu galiba. Üste doğru giden bir yol var. Üste bakacağım. Sen bu çocuklar içeride gönderdim. Buralar bugün biraz tekinsiz hissettiriyor. Şey konuşuyor. Of. Helal be. Helal be. Buz yapıcı gibi bir şey. Burada bir şey yok. Aşağı gidecekmişiz. Kütüphane. Kütüphanede bir şey yok. Posta kutuları. Önemsiz postalara doğru taşınmaz posta kutusu. Peki şu eve mi girebiliyorum? Kilitli. Şu baraka neymiş? İçeride kilitli. Peki ben bu tarafa doğru gidersem. Aha gidiyorum. Lan çok soğuk. Önümü göremiyorum. Dondum. Aha. İnsan sana bazı karışık hisler söyle. Bir başka bakanı sever bulmacanın sevinci. Başkasının bulmaca çözme yeteneğini takdir etme. Havalı zeki birinin havalı olduğunu düşünme tutkusu. Bu hisler. Ha o buzları bu attırıyordu büyük ihtimal. Böyle hissetme nasıl oldukça zor olay edebiliyorum. Sonuçta aynen. Egolusun biraz. Nasıldır hiç merak etmedim. Sana acıyorum. Yalnız insan. Üzülme. Artık yalnızlığın uzun sürmeyecek. Ben muhteşem. Ya Allah'ım yarabbim. Evet.
Hayır, hayır. Bunların hepsi yanlış. Ben senin arkadaşın olamam. Sen bir insansın. Seni yakalamam lazım. Sonra ömür boyu kurduğum hayali gerçekleş. Ya ne hayali kardeşim? Onlar gerçek değil. İşte Papyrus, kral muhafızlarının yeni üyesi. Tamam. Ya abi. Eylem. Papyrus. Flört mü? Ben bununla flört etmem. Öldür. Efsanevi mavi atan. Geçtim. Geçti lan.
Devam.
Aha.
Hatırlayamadım.
Ha, zıplıyorum. Benim hatam bu. Tamam. Ben seninle bir flört edeyim mi?
Bu savaş
Vıy. Vıy. Vıy.
İyi son yapmak için yani bu nasıl?
Ama savaş git. Öl.
<laughs>
Seninle mi uğraşacağım ya? Lan. Ama görmüyordum. Lan canım gitti.
Eyvah.
Geber. Hadi. Hadi. Helal be.
Pası tutunca geçiyor.
Mükemmel bir şey. Aha. Kalbim şey olduğu için gitmedi. Ya bir şey diyeceğim. Bağışlayamıyorum. Eylem. Senin ben... Neyse.
Hakaret.
Hakaret ettik. Onu bile duymazlıktan geliyor. Bu maviden geçebilirim büyük ihtimal. Evet. Lan çok hızlı gönderdin. Ben seni öldüreyim ya. Acıdım sana, acıdım. Pis.
Bunu şey geçmek için
Hop. Kes. 41. La. Ha, güzel. Lan. Ben bir pasta mı yesem ya?
gerek yok zaten, bir can kala bırakıyorsun.
Oncan. Oncan.
Bir canı kaldı mı salıyorsun.
Hop. Tamam. Hop. Tamam. Hop. Evet. Güçlüyüm, güçlüyüm. Hayır. Savaş.
Kavga, dövüş, mevzu.
Ama bunun canı gitmiyor. Neyse. Ben halledeceğim.
En kötü savaş.
Aa! 8. Çok vuracağım. Çok.
Boş boşuna eşya yeme yani. Zaten
Aa!
bir canın kala.
47. 18 oldu. Arkadaşlar ölüyoruz.
Hayır.
La.
Bak.
Çok güçlüsün. La hakaret et. Ya kardeşim şimdi şöyle senin üzülmemen için.
Bir de
Anladın mı? Yani yoksa...
boş boşuna ben savaş.
Aha beni hapse attı. Gerçi buradan geçebiliyorum. Lan. Not bırakmış bir de. Üzgünüm seni. La köpek yuvasına atmış beni. Bu ne? Aman seninle mi uğraşacağım? Kaç kaç. Yine bu tarafa mı gidebilirim?
Yani ileriki hikaye orada.
19-23. Ama gene donduk. Neyse.
Buna şey yapınca
Oh, şu insan nereye gitmiş olabilir? Dur. İşte tam karşımda. Merhaba.
bilerek, bence bilerek öl.
Gel buraya. Ya kaç. Kaçamıyoruz da.
<laughs> Boss fight'tan kaçırıldı.
Nasıldı?
Shift'e geri.
Shift. Ya ben sana şimdi bir şey diyeceğim. Ben olduğum yerde duruyorum. Ben sana hiçbir şey yapmayacağım sana.
Gördüm çünkü. <laughs>
Hiçbir şey yapmayacağım. 19 vurdum lan orada da. Öldür beni.
40 40 vuruyordu.
Kalbim gelsin. Ölsün. Ölsün. La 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 gitme. Başlayacağım senin oyununa ya. La bırak beni bırak.
Gel beni öldür. Gel. Gel beni öldür.
20 dakika oldu bak. Videoyu bitirmem lazım. Beni bir sal.
Ama boss fight'lar normal değil mi yani bir boss fight'çı?
Hayır. Bu boss fight değil, ben şey yapmıyorum. Kullanmıyorum.
<laughs>
Evet tamam. Hadi beni öldür. Ha, bırak beni ya. Yapabilirsin ama bu sefer tesisleri ha.
Tamam ya. Üf. Gene kaçarız oradan, ne var.
Tesisleri çok güzel geliştirmiş valla.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar diyelim. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.